Ulan arkadaş, yemin ediyorum 4000 lira gitti. Vallahi billahi 4000 lira gitti. Aç şunu da. Aç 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 aç. Bakalım fiyatı mı performansı mı? Hangisi birbirinin önüne geçecek? Gerçekten merak konusu. F3 Pro canavar mı gerçekten değil mi? Onu da hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yeni bir gameplay videosuyla daha sizlerleyim. Önce Poco F3 Pro'yu tanıtacağım. İnce bir tanıtma olacak arkadaşlar. Ardından PUBG Mobile testlerine geçeceğiz. Gerçekten 90 FPS alıyor mu, almıyor mu? Bootcamp'ta bize neler çıkarabilecek? Hep beraber göreceğiz. Evet, şu canavarı bir yuvasından bir çıkaralım. Çıksana lan. Çıkmıyor. Çok inatçı birisi. Bu ne? Welcome'a bilmem ne. At gitsin. Bunda ne çıkıyor? Oo, burada da stickers'larımız var. Bir de telefon koruyucumuz var. Ekran koruyucu var mı? 4000 lira para ver. Ekran koruyucu koymasınlar içine. Olacak şey mi? Neyse, bunlar şöyle bir dursun. Atılacak bir şey değil. Belki işimize yarar. Evet, Poco F3 Pro fiyatı mı, performansı mı? Gerçekten ben de merak ediyorum. Bu nasıl açılıyor? Şöyle açılıyor. Arkadaşlar ben özelliklerine baktım. Bir arkadaşım da kullanıyordu. Gerçekten performanslı bir telefon. Normalde 90 FPS veriyor arkadaşlar. O mevzuata da geleceğim. Onu da sizlere anlatacağım. Şöyle şunu da şöyle bir kenara bırakalım. Bunun içinde ne var lan? Tam atacaktım. Bak ağırlık geldi elime. Hemen şarj aleti. Kulaklığı var mı? Keşke kulaklığını da koymuş olsalardı. Evet, bunlar da şöyle bir dursun abi. Şurada dursun. Sen git kanka. Evet arkadaşlar, bir kere fiyat performans telefonu dediğimiz zaman benim aklıma performansı geliyor. Yani fiyatından önce performansı gelmesi lazım arkadaşlar. Poco F3 Pro'nun da 3725 liralık bir fiyatı var arkadaşlar. Ne veriyor bize, ne vaat ediyor? 6.67 inçlik bir ekrana sahip, 128 GB'lık 6 GB RAM, 5160 miliamperlik bir bataryaya sahip. Yani bataryası benim özellikle çok hoşuma gitti. 10 saat boyunca oyun oynayabiliriz arkadaşlar. En güzel yanı da Snapdragon 860 işlemci kullanıyor. Bu ne demek oluyor? PUBG Mobile'de 90 FPS alabileceğiz arkadaşlar. Peki oynayanlar var, alamayanlar var. Bu nasıl oluyor? Arkadaşlar PUBG Mobile'in telefon firmalarıyla anlaşması var. Yani gitmiş demiş ki kardeşim 90 FPS'lik bir telefon üret. Ben de sana 90 FPS vereyim. Sattığın telefondan da sen de bana kar ver. 90 FPS oynayan arkadaşlar, 90 FPS oynayan arkadaşların telefon işlemcisi Snapdragon 855, 860 ve 65 ve üzeri bir işlemci. Onlar oynayabiliyorsa biz neden oynayamıyoruz? PUBG Mobile'in sözleşmesi bitecek arkadaşlar. Muhtemelen 6 ay ile 4 ay ile 6 ay arasında bittiği zaman biz de bu telefonla 90 FPS alabileceğiz. Şu telefonumuzu açalım, ayarlarını yapalım. PUBG Mobile'i indirip ayarlarını yaptıktan sonra oyunumuza gireceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, PUBG Mobile'i indirdim. 4 parmak jiroskop ayarlarımı da yaptım. Yaptıktan sonra Bootcamp'ta bir el oynayacağım. Erangel'da da bir el oynayabilirim. Duruma göre değişiyor arkadaşlar. Bu arada ekran kaydını telefonun kendi ekran kaydından alıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ekran kaydını aldıktan sonra oyunu da o şekilde oynayacağım. Arkadaşlar Snapdragon 860 gerçekten parasını hak ediyor mu etmiyor mu onu da hep beraber göreceğiz. Yani ekran kaydını açıp da oyunu oynarken herhangi bir donma sıkıntı yaşamazsak gerçekten Snapdragon 860 parasını hak ediyor demektir. Hemen bir an önce oyuna girelim bakalım. Arkadaşlar Bootcamp'a atlayıp da oyunu tanıtana kadar adamlar seni vuruyor. Silah buldum bilmem ne. Sağdan soldan bir de ses kasmada sıkıntılarım var. O yüzden Erangel yaptım arkadaşlar. Biraz daha nefes ala ala gidelim. Bootcamp'ta herkes birbirinin dibine düştüğü için birisini vursan birisinden mecbur mermi yiyorsun. Şöyle bir nereye atlarız? Nereye atlarız? Şöyle bir Erangel haritasının School Tokyo bölümüne atlayacağım. Bootcamp'ta arkadaş videoyu mu tanıtayım, atlayayım, silah mı alayım, anında ölebiliriz. Aynı anda yan yana düştüğümüz için milletlerle bayağı da bir atlayan oluyor. Herhangi bir kasma sıkıntı yaşamadım orada ama bir de Erangel'da rahat rahat şöyle bir konuşmak istiyorum. Şu arkada bir silah var. Çık kız. Uzi ver Uzi. Ananı avradını kaçtılar. Gel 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 gel. Buldunuz mu silah? Bulamadınız mı? Lan nereye gittiniz? Şu anlık herhangi bir sıkıntı yok. Ekran kaydındayım. Abi bayağı da atlayan oldu ha. Bunlar nereye gitti ki? Yat aşağı kanka. Öldün öldün öldün. Kaçışın yok kaçışın yok. Seni de aldım kankam. Ölüm sizin kaderinizmiş. Benlik bir şey yok. Şunu ver oğlum. Bunu ne atıyorsun? Manyak. Abi ekran kaydı aldığım takdirde herhangi bir şey yaşamıyorum şu an. Şuradan da bir iki sargı bezi dönelim. Ses kasamıyorum. Ses kassam daha farklı olacak ama. Ben şöyle bir yan binaya rush atacağım da ama. Killerimi çaldı. Evet. Çalamadan aldım. Bu arada beleş kile de bayılırım.
Kanka sen de bir yat. Gelen giden Toki'de birileri daha var. Bunu da aldık. Şimdi oraya gidip rootlarına bakmak istiyorum ama bir yerden mermi yerim diye şu binaya da baktıktan sonra gideceğim arkadaşlar. Şu AK'yi ver kankam. Orada ne varmış? 40 28 demiş. Şunu alalım bari. Ver hemen şunu. 6x. Uuu. Burada bir kişi var. Gel. Neredesin? Oğlum ne yapıyorsun manyak? Bu da ses kasamıyor arkadaşlar benim gibi. Ver abi şu sesimisi. Şu 6x'i takmak istiyorum şuna. Nereden geldi lan o? Bu drop'u rootladılar mı? Öyle bir durum var. Yok, rootlanmamış. Oğlum ben oradan geldim. Sen nereden ateş ediyorsun ya? Ulan kerkenes. Hadi onu öldürmeyi planlıyorsun. Beni de mi planlamıyorsun? Ya Allah senin belanı vermesin diyeceğim. Harbiden de vermesin. Eline sağlık kardeşim. Güzel oynadın. Arkadaşlar ses kasamıyorum. Ses sıkıntım var. Abi Poco X3 Pro gerçekten fiyatını hak ediyor. Snapdragon Snapdragon 865 ekran kaydıyla beraber oyun deneyimini bana gerçekten güzel verdi. Çok beğendim. En azından %15'lik böyle %20'lik bir ısınma oldu ama o da normal arkadaşlar. Kapatmadan önce şunu da söylemek istiyorum. PUBG Mobile'in telefon firmalarıyla anlaşması bittikten sonra Poco X Pro'da biz de 90 FPS oynayabileceğiz. Sonuçta bu telefonda Snapdragon 860 var arkadaşlar. Diğer telefonlarda da Snapdragon 860 varsa, 90 FPS oynanıyorsa videonun başında da söylediğim gibi bunda neden oynanmasın? Böyle de bir durum var. Arkadaşlar ben telefonu sevdim. Siz de aldığınız zaman seveceğinize eminim. Benim hoşuma gitti. Bu şekilde. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.